Tebrikler, kızınız çok sağlıklı doğdu.
Teşekkürler doktor. Bugün hayatımın en mutlu günü.
Ben pilotum ve her yere uçabilirim.
Sen büyüyünce pilot mu olmak istiyorsun?
Evet, ben pilot olacağım.
Çocuklar büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Doktor.
Öğretmen.
Ben pilot olmak istiyorum öğretmenim.
Ha ha ha. Sen ve pilot olmak mı? Bu imkansız. Sen asla bunu başaramazsın.
Başaracağım öğretmenim. Pilot olunca görüşürüz.
Duydun mu, Yağmur pilot olmak istiyormuş.
O anca rüyasında olur. Ha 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 ha.
Kızım, tüm paramızı eğitimin için harcadık. Lütfen derslerine çok çalış ve iyi bir pilot ol.
Tamam anneciğim, seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Ve işte yeni mezun olan geleceğin pilotları.
İnanamıyorum, bu bizim kızımız.
Seninle gurur duyuyorum canım.
Sonunda ilk uçuşumdayım ve harika ilerliyorum. Olamaz, neler oluyor? Uçak düşüyor. Yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen üç saniye içinde videoyu beğenip kanalıma abone olun. Sayın yolcularımız, uçak düşmekten kurtuldu. Acil inişe geçiyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın.